Arkadaşlar bir dakika. Şimdi şarkı söyleyeceğiz de. Nereye girdim? Çıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam ediyoruz biz videomuza. Arkadaşlar hiç olmamış hiç. Hadi birlikte. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru. Bir şey yap. Bu aşk bu. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Zaten Zeynep Bas'ta çoğunuz biliyordur ya. Büyük ihtimalle biliyordur. Zaten bu kanala girenler Zeynep Bas'ta biliyor. Aa, pardon. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru. Bir şey yap. Bu aşk bu. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz.
Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Teşekkürler. Çok mersi.
I figured there was a good chance he'd never be found again.
Görüşürüz arkadaşlar.